Selam dostlarım, selam canlarım benim. Casino Make kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz canlar. Tek atma seansındayız. Bir daha Zeus'ta oynamayacağız dedik ama on beş K'lık tek atma seansında karşınızdayız canlar. Tövbemizi bozamıyoruz, tövbemizi yiyoruz. Anasını sattım yerinde bir türlü dile getiremiyoruz bunu. Şuraya bir tane daha X koysan iki yetmez bu oğlum altı yüz altmış yedi buçuk katına. Kurban olayım Zeus. on beş K'nın hakkını veriyorsun. Tüm chatimin, tüm dostlarımı güldürüyorsun artık. Güzel bir seri yakalamak istiyoruz Zeus'um. Ulan kırmızıyı açsaydın ya orada tekeydi be kardeşim. Vallahi billahi ya. Canlarım hızlı bir giriş yaptık. Sevdiğiniz bir seriyle. Kupa tek. Kupa tek. Güzel. Bir tık daha X olabilir miyim? Geçerli. üç yüz otuz yedi buçuk katından da on bir çarpan gelsin abi. Severiz. Esnaf mod. Tam gaz devam ederiz. Hadi bakalım Zeus'um sendeyiz. Üzmüyorsun meyitçiğini. Çıtır çıtır ödüyorsun dayım benim. Baba morlar geçerli. Süren burayı. Mavinin güzelliği. Gelmez be. Gelmez. yüz elli yedi katından da gelsin abi on yedi çarpan. Ufak ufak bir toplayalım bakalım. Bir ambiyansı görelim. Neler gösterecek, neler edecek Zeus'cuğumuz bize. Canlarım, her zaman olduğu gibi doldur boşalt taktiğinin bugün tek atma seansındayım sizlerle. sekiz altı yüzlük bir karla devam ediyoruz. Bakalım akabininde güzel bir toplama yapar mı diye umuyorum. Allahsız çocuğu bir kere de bir artıyla başlat şu oyuna. Şuraya bir x at, olay bitsin ya. Vur işte bu oğlum be. Vur işte bu ya. Yemin ederim var ya keyfim yerine geldi. on sekiz yedi yüz güzel başladık. Artı üç bin yedi yüzle başladık. Tam gaz devam ediyorum. Bu arada dostlarıma hemen bir kısa hatırlatma geçmek istiyorum. Canlarım yorumlara kısmı sabitlediğim linkten Twitch kanalımda her gün canlı yayın yapıyorum. Tüm dostlarımı Twitch kanalıma bekliyorum. Bilginiz olsun, biz de yüzden double'ı kapattık biliyorsunuz abi. Bundan sonra double'ı kapattık. Double'sız bir şekilde double'ı göremezsiniz Make'de. Double'ı kapattığımız halde devam ediyoruz. Hadi bakalım Make'cim. Tam gaz salmıyorsun. Biraz daha ısındıralım, bir satın alma daha vuracağım kötüsünden. Bakayım neler görürüz, neler işitiriz. Abi çok karışık line'ları hiç sevmiyorum be kardeşim. Ha vallahi billahi var ya. Her yerde scatter. Anasını sattım yerinde. Her yerde scatter.
Şuraya bir X atalım. iki yüz seksen katı diyecektim de o maviyi açmayınca. Burası olur mu be? Ulan Zeus dört yüz on üç katı be oğlum. Vallahi sarı da gelecek. Ya vallahsız kitapsız. Vur şuraya bir X artık, yeter be kardeşim. Vallahi billahi yeter. on yedi K'yı düz alayım en kötü. Yapmayacak abi, gösterdi kendine. Direkt yedi K'yı yatıralım canlarım. Ufaktan bir yedi K. on K'mız stabil bir şekilde kalsın. Üzmüyorsun kasino meyikçiğini. Hadi Zeus'um, sendeyiz tam gaz. Abi bu X ne, kurban olayım. dört anasını sattım yerinde X mataları ilk oyunun başında. Bu Zonya'ya güzellik yaparsın. Double da geldi. Vur oğlum. Hayret sekiz X. Devamı gelmez. Geçerli. iki yüz doksan katına sekiz X gelsin. iki X'ten iyidir baba. Seviniriz. Sıkıntı yok. Nema problema. Hadi Zeus'um. Bir tane daha. yedi yedi be. Bir mon-, manuel müdahale ettik de çocuk. Abi son yedi oyun. altı oyun be Allahsız. Yüzüye döner mi? Çok zor. Kupa arkası yapabilir. Ah be yavrum. Kurban olayım Zeus'um ya. Böcekleme işte. Geçerli güzel yüz altmış sekiz katı. Bir tane bloklu X mavi arkası. Gelmen lazım. Zeus'um atar mısın? iki yüz kırk bir katı var be. Ya sen var ya. Sen var ya beni benden alıyorsun. Vallahi beni benden alıyorsun. Bir devam ettirsin bakalım ne ambiyanslar göreceğiz, neler işiteceğiz. Boş geçmesin abi. iki x geldi, on iki çarpanımız var. Geçerli kupayı da severim. Ay gene yüzükler var ya. Gene üçüncü line'a oturmuş. Bir ambiyans göremedik. Ondan muzdaribim. yedi K. Oyunu kurtardık. Son üçte kara geçelim diyorum. Şurada vursaydı aslında güzel olurdu da. Yürüyebilir. Sarı var, mavi var. Double gelir gelir. Tamam X atma artık. Atma X. Amına kodumunu atma. Zonya gelsin. Abi teke Zonya gitti ya. Allahsız çocuğu ya. Teke Zonya gitti ya. bin yedi yüzü ucundan aldık böyle son anda. Ay yine Zonya. Vur oğlum bitsin Zeus'um. Kurban olayım vur bitsin be. Ulan şuraya kaldır kurban olayım be. Abi kaldır şu X'i kaldır. Yeter be Zeus. Mor da geldi. Ananı avradını sikeyim full X be. Vur işte bu. Onunu sikeyim on beş X lan. Ulan Zeus. beş yüz otuz iki katına otuz yedi çarpan on dokuz yüz K.
<laughs> İşte budur Zeus'um benim be. Zeus'un gücü aşkına. Akıyor mübarek. Ulan bizi bizden aldın, bizi bitirdin be Zeus'um. Bizi bitirdin be Zeus'um. Ha gelecek ha gidecek. Artık şu seriye başlayalım. Canlarım. Vallahi billahi var ya, keyiften dört köşeyim. otuz dokuz K. Geç abi, otuz dokuz K kârdır. Sizi çok seviyorum. Kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.